Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Risale-i Kutsiye dersimizin 15. beytine geldik. 15. beytte Büyükşehir Efendi İsmet Garibullah Kuddise Sirruhu Hazretleri bizlere buyuruyorlar ki: Vezir-i askerin hak ide mensur, dahi erkanını hak ide mamur, ide adamızı türü maru makhur, ola vüz cümlemiz ta şadı mesrur. Hüda mesrur ide hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. İsmet Garibullah Kuddise Sirruhu Hazretlerinin Abdülmecid Han'a yaptığı dualar bu beyitlerde de devam ediyor. 4-5 beyittir. Abdülmecid Han'a devamlı dua ediyor. Ve buyuruyor ki: Vezir-i askerin hak ide mensur. Padişahın hem vezirini hem de askerini Allah yardıma mazhar etsin. Yani Allah-u Teala Hazretleri hem padişaha hem de askerine Allah yardım etsin. Dahi erkanını hak ide mamur. Yani Allah o padişahın devletini ayakta tutan bütün yardımcılarını mamur etsin, şenlendirsin. İde adamızı türü maru makhur. O padişah düşmanlarımızı tarumar, dağınık ve kahrolunmuş, çok üzüntülü etsin. Yani o düşmanı paramparça etsin. O Allah düşmanlarını mahvetsin. O padişah. Ola vüz cümlemiz ta şadü mesrur. Düşmanları kahrettiği zaman cümlemiz neşeli ve sevinçli olalım. Değil mi kıymetli kardeşlerim? Allah düşmanları bertaraf olduğunda, yenildiğinde elhamdülillah bizler ne oluyoruz? Mesrur oluyoruz, neşeli oluyoruz. Hamdolsun Rabbimize. Ama Müslümana bir şey olduğunda Allah muhafaza o zaman çok üzülüyoruz tabii ki. Huda mesrur ide hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Yani Cenab-ı Hak bizleri mesrur, sevinçli, bahtiyar kılsın. Bunlar Allah tarafından ilham edilen dualardır. Kime ediyor? Zamanında yaşamış olduğu devlet reisine, padişaha ediyor, ordularına ediyor, askerlerine ediyor. Biz de bu zamanda yaşıyorsak bu zamanın devlet reislerine edeceğiz. Askerimize, polisimize, güvenlik güçlerimize edeceğiz ki Allah Azze ve Celle onlara yardım etsin, muzafferiyetler nasip eylesin. Amin.